Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size önemli bir rutin, ay önemli bir şey çekeceğiz. Lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Şu an başlatıyoruz, bu abi e, olmadığı için. Evet. Şu an kız bir tane bebekleri var. Çok tatlı ve çok şirin.
Geldim arkadaşlar, ben de çok hastayım.
Evet arkadaşlar gidebilir. Ee, sizi böyle yalnız bırakmadığı için odadan, evden geldi. Buraya kadar geldi yani.
Evet arkadaşlar, sizi bırakmak istemedim. Ama bunun için siz de abone olmayı unutmayın. O kadar yol geldim.
Evet, kanala abone olursanız size
Ee, siz sen istiyorsan sen
Ee, arka...
size
istiyorsan git odaya dinlen.
Tamam.
arkadaşlar e, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. E, çünkü
Arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Derya da çok önemli şeyler diyor arkadaşlar. Önceki videoda zaten Derya bize bilmece hazırlamıştı.
Oo.
Bil, de, e, şey Esma bilmiyor. E, Esma bizde yoktu çünkü gitmişti başka bir yere. Derya bize bilmece hazırladı. Biz de onları yaptık. İyi. Arkadaşlar izleyebilirsiniz Ufukx kanalından.
Evet arkadaşlar, ben de bir tane video çekeceğim bu videonun.
Şimdi
arkadaşlar
arkadaşlar bugün diğer diğer videoda linki atacağız ama bunda atamayız. Arkadaşlar bunu çok zor bulduk. Linkini atmak istemiyoruz bugün. Esma Esma gitti.
arkadaşlar
Es, du, Esma'yı arıyorum arkadaşlar. Derya bu da kalsın. Alo Esma.
Efendim.
Esma niye gelmiyorsun? Az önce bizimdeydin.
Eh, biraz hastayım da ondan gittim.
Tamam hadi gel.
Geldim.
arkadaşlar
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar kaç saattir bekliyoruz. Ama hala gelmiyor.
Evet arkadaşlar.
Hop! E, de, Esma geldi. Arkadaşlar nasıl? Sihirli güçlerin mi var senin Esma?
benim de var arkadaşlar. Ben sihirimi kullandım, onu getirdim.
Acaba nasıl galiba?
Tamam arkadaşlar.
Yok arkadaşlar, şakadır.
Şimdi devam. Videoya devam.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar açtık.
Arkadaşlar size bir şey söyleyebilir miyim? Ee, siz yorumlara kalp bırakacağız siz kanala abone olsanız.
Derya şimdi
Buna like atmayı.
böyle bir şey yorum yapın arkadaşlar böyle videolara. Arkadaşlar size şey yaparız. Ne diye kalp bırakırız yorumlarınıza.
Arkadaşlar şimdi sessizce dinleyin. Hiç ses gelme, hadi sessizce dinleyin.
Tamam.
Ay.
Pardon arkadaşlar.
Telefonu tutacak gücü kalmadı.
Evet. Ben tutayım. Susun şimdi.
Ben tutabilirim.
Susun susun ben tutuyorum.
Anne bizim dediğimiz gibi anne benim
Tamam durun susun.
Kızı diyor ki ben şimdi okula gitmek istemiyorum, çalışmak istemiyorum diyor.
Koskocaman kız oldum diyor.
Evet arkadaşlar, böyle yapmayın arkadaşlar siz.
Ben her gün okula gitmeyi istiyorum. Ne zaman okulun açılmasını istiyorum.
Evet. Biz de çok istiyoruz arkadaşlar bu kadar.
Evet. Ben haftada iki kere gidiyorum. Burada iki mahalle daha var. Or- Onlar da okula gidiyorlar yani.
Evet, şimdi sessizce dinlemeye devam edelim.
Evet.
Kapalı kalsa ne olur? Yok yok, ne kapattırması?
Ben de bir video çekeceğim onun arkasından.
Susun, devam ediyoruz.
Olsa cebime para giriyor. Ne gün çıkacağız? Anne, kız sen ne çabuk ikna oldun. Ya yok.
Arkadaşlar bunlar saçma.
Diye.
Evet.
Şeyler de Derya dedi çekiyor ama biz de çektik.
Çektik Derya için. Derya'ya kıyamıyoruz.
Derya bizim e, ben Derya'nın arkadaşıyım.
Evet.
Derya da benim arkadaşım. Ufuk da Ufuk abi de onun bizim e, ablam abimiz. E, başka erkek olmayınca o bizim e, evin erkeği oluyor.
Evet, şimdi devam edelim, susun.
Ufuk abicim biraz diğer tarafa gidebilir miyiz? Annem orada e, kapıyı açınca açamayacaklar.
Kahveler hazır. Kızlar, annemle babam Rusya'ya gidiyor. Hadi ne istiyorsanız söyleyin.
Arkadaşlar videolarımız artık rastgele her gün her gün üç video falan gelebilir.
Kaldır lan ayağını.
Arkadaşlar böyle pazartesi falan gelebilir. Artık e, böyle rastgele atacağım.
Bu beşinci, tam bugün beş tane video çektik.
Evet arkadaşlar, şimdi ona zaten göndereceğiz YouTube'a. Siz de görürsünüz.
Hadi izleyelim sadece.
Göreceksiniz.
Telefon kırık olduğu için o yüzden kırık gözüküyor. Özür dileriz arkadaşlar. Bu halamın telefonu zaten.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Aşağıdan kanala abone olup videoya da like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bye.
Bye bye.
Bye bye.